Aziz Ortaköylüler, sevgili hemşerilerim, gerek yurt içinden, gerek yurt dışından, gerek Ortaköy ilçemizden, köylerimizden bizleri takip eden sevgili hemşerilerim, hepinizi öncelikle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinizin bildiği üzere 2 Haziran günü bir açıklama yapmıştık. Bu açıklamamızda yol çalışmalarımızın güçlü bir firmayla devam edeceği noktasında sizlere bir müjde vermiştik. Ama buna rağmen sanki hala ortada hiçbir şey yokmuş gibi, çalışmalar yapılmıyormuş gibi geri planda eleştirilere maruz kalıyoruz. Öncelikli olarak bu gecikmelerden dolayı, yıllardır Ortaköy'ün bir kanayan yarası olan bu gecikmeden dolayı özür diliyoruz. Burada geri planda bu yolun bu kadar uzun süre içerisinde tamamlanmamasının birçok nedenleri var. Bu nedenlere artık girmiyoruz. Geçmişe de takılı kalmıyoruz. Biz şimdi önümüze bakıyoruz. Önümüze baktığımız zaman çalışmalar artık başladı. Bu işten geri dönüş yok. Öncelikli olarak şu an üzerinde bulunmuş olduğumuz güzergahtaki çevre yolunda çalışmalarımıza ağırlık verdik. Bunun da nedeni Ortaköy'ün şehir içerisinden ağır vasıtayı bir kaldırıp Ortaköy trafiğini rahatlatmamız gerekiyordu. İnşallah yıl sonuna kadar çevre yolundaki çalışmaların tamamlanmasını, önümüzdeki yıl itibariyle de bütün projenin tamamlanması planlanıyor. Bu doğrultuda milletvekillerimizin desteği inkar edilemez. Milletvekillerimizden Cengiz Aydoğdu, Hüseyin Altınsoy ve il başkanımız her türlü desteği en üst seviyede vermektedirler. Bizlerden haftalık bilgiler almaktadırlar. Bizler de gecemizi gündüzümüze katarak firmanın çalışmalarını yakinen takip ediyoruz. Elimizden geldiğince bu projeyi en kısa zamanda tamamlatacağız. Yani Ortaköy'ün tabelasını arkasına alıp Ortaköy'ün nerede olduğunu bilmeyen insanlar şu an bu çalışmalara rağmen siyasi malzeme çıkartmak istiyorlar. Bu anca bizlerin enerjisini sömürür. Başka hiçbir şeye yaramaz. Bizlere güvenin, bizlere inanın, çalışmaları yakinen görün diye bugün burada firmayı ziyaret ettik. İnşallah bu çalışmalarımız haftalık, aylık periyotlarda devam edecek ve sizleri ara ara bilgilendireceğiz inşallah. Hepinize kalın sağlıcakla diyorum, hoşça kalın.
Yola devam edeceğiz, hiç durmadan gideceğiz. İlk günkü aşk sevda ile millete hizmet edeceğiz. Yola devam edeceğiz, hiç durmadan gideceğiz. İlk günkü aşk sevda ile millete hizmet edeceğiz.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.